Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Sheep Quest mi? No. Micro Battle mı? No. Snake mi? Olabilir ama değil. No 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 no. Hepiniz no. Hepinize no basıyorum. No no no. Sana da no. Sana da no. Sana da. Oğlum sen kimsin lan? Sen oyun değilsin ki, yürü git. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyun değilsin ki. Arkadaşlar bugün ben aslında <laughs> niçin girdim ben de bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Ne oluyor lan? Oyun takılıyor. Hop. Lan kim vuruyor bak? Kim beni dürtüyor? Allah Allah. Bir sayı tutacağım arkadaşlar. Aklımdan bir sayı tutacağım. Ondan sonra ona gireceğim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne gelir bilmiyorum. Sayı olsun. Ayrı. Kaç olsun? Çok da büyük bir sayı tutmayayım şimdi. 1000 falan tutarsam 1000'e kadar sayamam. Hadi 30. 30 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seni sayıyor muyuz? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eğer bir 15 daha dönersem buna denk geliyor. Sneaky Assassins'e denk geliyor. O zaman bakalım Sneaky Assassins'te kimse var mı? 5 kişi var arkadaşlar. Girelim Sneaky Assassins'e. Sneaky Assassins ismini söylemesi zor olan bu oyun arkadaşlar. Nasıl derseniz hemen anlatmaya çalışayım küçük bir şekilde. Bu bölümde herkes villager yani köylü oluyor arkadaşlar. Ve kimse birbirinin ne olduğunu bilmiyor. Çünkü herkes birbirine köylü olarak görünüyor. Yani ben oyuna girdim ya, beni herkes köylü olarak görecek. Ama Batuhan bir şey almış. Tanıyor sanırım beni arkadaşlar. Bu arada ne diyordum? Ha, nerede kalmıştım? Herkes birbirini köylü zannediyor. Bu arada Oğuzhan arıyor. Oğuzhan. Efendim Oğuzhan'cığım, yayındayım. Ne yapayım ya? Bir şey söyleyecek misin? Seni şeye vereyim. <laughs> Seni hoparlöre vereyim, dur. Oğuzhan aradı. Evet Oğuzhan, hoparlördeyim.
Hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Bunu mu söyleyecektin oğlum?
Bunu söyleyecektim bro.
Tamam hadi o zaman görüşürüz.
Ya bu kadar mıydı? Hepinizi çok seviyorum. Daha çok.
Tamam tamam yeter, anladık, çok seviyorsun. Hadi şimdi kapat. Kapat, oyun çekeceğim, oyun.
İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Evet, Oğuzhan da yayını trollemiş oldu arkadaşlar. Ne diyordum ben? Bir şeyler anlatıyordum, saçmalıyordum. Köylü oluyor herkes işte. Herkes köylü oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bu kim? Bu kim lan? Anam, Mersium. Ve başladı. Herkes birbirini köylü olarak görüyor arkadaşlar. Ben de bir köylüyüm onlara göre. Bakayım. Ha, böyle göründüğüme bakmayın. Ben de aslında köylü olarak görünüyorum onlara. Kimse birbirini bilmiyor. Hareketsiz kalmamamız lazım arkadaşlar. Bir bakalım bulabilecek miyim? Kim değil, kim şey. Çünkü onlar da bana saldırabilir. Ben bunu çok seviyorum. Uyanık olmam lazım. Bunlardan biri olabilir mi acaba?
Bunlardan biri olabilir mi arkadaşlar? Burada bekleyeceğim. Bakalım bir saçma bir hareket yapan olursa. Ve arkadaşlar belli süre aralığında görünür oluyoruz. Yani ne olduğumuz görünüyor. Biri geliyor bana doğru. Niye bana doğru geldin sen? Senden çok şüphelendim ha. Yemin ederim köylü gibi davranmam lazım. Arkadaşlar köylü gibi davranmam lazım. <laughs> Çok seviyorum, çok. Gerçekten çok eğlenceli. Bu arada herkes yine görünür olacak belli bir süre. Evet, şu anda en azından anlıyorum ki buradakilerin hepsi gerçek köylü. Evet, şu anda görünür oldu. Aa, bir tanesini gördüm, orada kaçıyor, bir tanesi burada. Yerimi bozmayacağım arkadaşlar. Ulan hiç de köylü kalmadı yanımda. Hiç de gerçekçi olmuyor. Allah. Köylü gibi davranmam lazım. Köylüler nasıl? Biraz yürüyorlar falan. Salak salak hareketler yapıyorlar. Bunlardan biri olabilir mi arkadaşlar? Allah, 3 kişi geldiler. Sakin ol hacı. Lan ne yaptı bu manyak? Bundan şey yapıyorum ha, şüphelendim şundan. Arkadaşlar köylü gibi davranıyorum. Bu arada tekrar görünür olacağız. Var ya, korkutuyorsun beni ha. Ya Allah'ım yarabbim. Herkesten şüphelenir oldum arkadaşlar. Bu nedir böyle? Köylüler ne yapıyor? Biraz duruyorlar, sonra hareket ediyorlar. Bak biri girdi, camdan girdi arkadaşlar. Camdan giren köylü hiç görmedim ben. Lan ikiniz birden gelmeyin üzerime. Abi. <laughs> İnsan nasıl korkuyor ama görseniz. Köylü müsün lan sen? Bak eğer işinden bir şey çıkarsa döverim seni ha. Bir de ilk vuran kazanıyor arkadaşlar. Ona özen göstermem lazım. Yani ilk vurmam lazım. Bir de ikinci itemde şu kör etme. Bunu da üzerine atarsam kör oluyorlar. Belli bir süre göremiyorlar. Eğer atabilirsem bunu atayım o zaman. Şöyle köylü gibi davranayım. Bu arada 20 saniye sonra tekrar görünür olacağız arkadaşlar. Eğer içimizden biri şeyse, köylü değilse anlamış olacağım da herkes çıktı gitti. Aa, birini patlattılar orada. İşte sen köylü müsün lan? Bak hiç köylü gibi değilsin ha. Arkadaşlar şimdi şey olacak. 3 saniye sonra görünür olacağız. Evet, şu an herkes görünür. İçeride kimse yokmuş. Birbirlerini öldürmeye başladı birileri. Bu arada tekrar kapandık, evet. Bir dakika sonra tekrar açılacağız. Şu anda arkadaşlar tek yaptım. Sona kalmaya çalışmak. Çünkü önceden ölmeye, önceden saldırmaya hiç gerek yok. Ben öyle düşünüyorum.
Oo, birbirlerini öldüren öldürene. Son 4'e kaldım arkadaşlar. Son 3'e kalıyorum şu anda. Son 3'e kalıyorum. Sen köylü müsün? Bak köylü gibi de değilsin ha. Var ya tam köylü oldum. Yürüyorum duruyorum. Yürüyorum duruyorum. Köylü müsün? Bak köylü gibi değilsin ha. Yanıma gelip duruyorsun. Bak sinirimi bozuyorsun benim. Yürü git. Arkadaşlar son 2 kişi kaldı. 9 saniye sonra tekrar görünür hale geleceğiz. Beklemeye devam ediyorum. Evet şu anda görünür olduk. Evet şurada birini görüyorum. Burada birini görüyorum. İkisi birbirine girecek arkadaşlar. Uyanık olmam lazım. Bu dakikadan sonra arkadaşlar uyanık olmam lazım. Neden derseniz. Evet şu an birbirlerini takip eden birileri var. Hemen arkasından ben vuracağım çünkü arkadaşlar. Şşt, lan şüphelendiriyorsun beni. Evet arkadaşlar 35 saniye kaldı. 30 saniye kaldı arkadaşlar. Son 30 saniye içinde eğer birbirlerine girdiklerini görürsem ben de onlara gireceğim ve kazanmak için elimden geleni yapacağım. 13 saniye kaldı. Kendimi hazırlayayım. Şundan şüphelendim. Şüpheleniyorum senden ha. Evet 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Biri sağda arkadaşlar, biri de solda. Çok uzaklar birbirlerine. Beni de gördüler bu arada. Ben de yer değiştirmek zorundayım. Şurada kalsam iyi olur. İlk önce smoke bomba atacağım. Yani görünmezlik bombasını suratına atacağım. Sonra hemen 1'e basıp arkadaşlar üzerine dalacağım arkadaşın ama. Allah'ım 30 saniye kaldı tekrar. Biri yakınımda çıkıyormuş bir de. Dibimde çıkıyormuş. O kadar çok köylü var ki hangisinden şüpheleneceğini bilemiyor insan. Hepsi hareket ediyor arkadaşlar. Şşt, sen olabilir misin lan?
Evet arkadaşlar, açıldı şu anda. Nereden açıldı? Kimseyi göremedim. Tekrar kapandık. Umarım o sırada biri beni görmemiştir. Bu arada arkadaşlar son 1'e kalıyorum. Bu Offbeat Magician. Evet. Bu arkadaşı öldürmem gerekiyor. Yalnız nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi 38 saniye sonra tekrar açılacak. Hangi köylü acaba ya? Köylülerden biri yanında yok oldu. İşte sen misin? Böyle burada durmak da çok tehlikeli oldu. Biraz hareket edeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz son 2'ye kaldık mı köylüler gittikçe azalıyor. Yani sayıları gittikçe azalıyor. Bu yüzden birbirimizi bulmamız. Evet, şu anda açılacak. Bakıyorum. Şu anda açıldık. Göremiyorum. Neredesin? Allah'ım göremiyorum ya. Göremedim hiçbir şey. Arkadaşlar böyle bekleyeceğim. Şu TNT'nin yanında patlayayım hatta. <laughs> Şu anda bu arkadaşı bulmam lazım ve köylüler gittikçe azalıyor. Köylüm. Köylülerin gittikçe azalması da tabii ki de... Aha buldu beni. Aha buldu beni. Buldu değil mi? Aa, pislik. Sensin değil mi? Sensin değil mi? Arkadaşlar vurmam lazım. Hayır. Hayır. Canı çok az kalmıştı belki de ya. Oh. İnsanın böyle nefesi daralıyor arkadaşlar. Çünkü neden derseniz hangisinin köylü hangisinin değil olduğunu anlamak zor oluyor gerçekten. Ama ikincilik aldım. İkincilik de güzel bir ödül benim için. Ben öyle düşünüyorum. Gayet eğlenceli de oldu yani. Eğlenceli bir bölümde oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer önceki videomu izlemek isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.